Արեալ Ձեզի մեզի մեծ աւետիս։ Hepinizi selamlıyorum kardeşler, kız kardeşler. Rabbin ruhu üstümüzde olsun. Anlayışımızı açsın. Baharın bu güzel günlerinde içimizde yaşama sevincini ve enerjisini tazelesin. Bizi yenilesin. Yeni insanlar yapsın. Ve gerçekten Tanrı bunu hep yapıyor. Tanrı bunu hep yapıyor, hep yeniliyor bizi, doğayı, tabiatı, insanlığı. Yenilemeye hep devam edecek. Çünkü kendisi hayattır, hayatın kaynağıdır. Nasıl ki nehir akmamazlık edemez, bunun gibi de Tanrı yaratmamazlık edemez. Hep yaratır, hep verir. Çünkü onun özü sevgidir ve sevgiyle beraber gerçekten bütün evreni yarattı. Bugün pazar günü kilise takvimimizde Garmir Giragi, yani Kızıl Hafta, Kırmızı Hafta. Kilisemizin takviminde Zadik'ten sonra, dirilişten sonra her pazar gününün ayrı bir ismi var. Ve geçen hafta Yeşil Pazar'dı, bu hafta da Kırmızı Pazar. Elbette ki kilise babalarımız bizim manastırlarda yaşadılar ve doğaya çok daha yakındılar. Doğayı gözlemlediklerinde gördüler ki doğa önce Zadik zamanında yeşilleniyor ve daha sonra da kızıllaşmaya başlıyor. Gerçekten kırlara çıkarsanız yeşilden hemen sonra gözünüze çarpan renk kırmızıdır. Gelincikler açar her tarafta. Özellikle Hayastan'ın platolarında en baskın çiçektir gelincik. Papatyalarla beraber. Öyle ki bir şekilde tarlaları, kırları, dağları, ormanları gözleyen atalarımız bu gelinciğin kırmızı rengini Hisus'un kanıyla birleştirmişler. Ve Hisus'un kanıyla kazanılan bir zaferi anlamışlar. Ve onun için bu haftaya Garmir Giragi, Kırmızı Hafta adını vermişler. Kırmızı bütün renkler arasında en baskın olanıdır. Bütün renkler dizilse karşınıza ilk önce kırmızıya gözünüz çarpar. Kırmızı bütün devrimlerin rengi olmuştur. Fransız İhtilali'nden başlayarak bütün Avrupa'daki devrimlerin, komünist devriminin, hatta bir zamanlar komünizm kızıllarla eşitti.
Kanın rengidir, kavganın rengidir, mücadelenin, savaşın ve zaferin rengidir ve insanlara ait değildir, Tanrı'ya aittir. Onundur bütün kırmızılar. Gelinciğin kırmızısı, gülün kırmızısı, gün batımının kırmızısı, kanın kırmızısı, volkanların kırmızısı ve en sonunda Mesih'in kutsal elbisesi üstündeki kanı kendi kanıyla yıkanmış o giysi, Rablerin Rabbi, kralların kralı, en büyük zafer ve tek zafer kendisine aittir. Amin. Bugünkü İncil'de Yuhanna beşinci bölümde İsus'un bir mucizesi anlatılıyor ve orada İsus'un yaşam ve ölüm üstüne söylediği sözler var. İsus Yeruşalim'de İbranice Betseyta denilen beş havuzlu bir yerdeydi ve orada bu havuzların altına kör, kötürüm, felçli hastalardan bir kalabalık yatardı. Orada otuz sekiz yıldır hasta olan bir adam vardı. İsa hasta yatan bu adamı görünce ve uzun zamandır bu durumda olduğunu anlayınca, "İyi olmak ister misin?" dedi. Hasta şöyle yanıt verdi: "Efendim, su çalkalandığı zaman beni havuza indirecek kimsem yok. Tam gireceğim an benden önce başkası giriyor." İsus ona, "Kalk, şilteni topla ve yürü" dedi. Adam o anda iyileşti, şiltesini toplayıp yürümeye başladı. O gün Şabat, dinlenme günüydü. Bu yüzden Yahudi yetkililer iyileşen adama, "Bugün Şabat günü" dediler. "Şilteni toplaman yasaktır." Ama adam onlara şöyle yanıt verdi: "Beni iyileştiren kişi bana şilteni topla ve yürü dedi." "Sana şilteni topla ve yürü diyen adam kim?" diye sordular. İsa da çekip gitmişti. İsa daha sonra adamı tapınakta buldu. "Bak, iyi oldun, artık günah işleme, başına daha kötü bir şey gelmesin" dedi. Gerçekten ilginç bir mucize ama bugün sizinle paylaşmak istediğim konuyu çok güzel anlatıyor. Sizinle bugün şunu paylaşmak istiyorum kardeşlerim. İki çeşit insan vardır dünyada. Bir tanesi yaşar, yer, içer, yürür, düşünür, evlenir, çocukları olur ve kendisi için bu evren bir tabuttur.
Bütün bu şeylerin kendi kendine olduğuna inanır. Ağaçlar kendi kendine yeşerir, çocuk kendi kendine doğar. İnsanın tek yapacağı şey çalışıp para kazanmaktır. Bu insan tipine biz materyalist diyoruz. Bazen imansız diyoruz. Ama özde olan şey şudur. Yaşadığımız bu evren kendi içinde kapalı bir sistemdir, kapalı bir bütündür. Dışarıdan herhangi bir müdahale yoktur, olmaz ve olamaz. Yani Tanrı'ya, mucizeye yer yoktur. Her olayın nedeni bir başka olaydır. Her olay bir başka olayla açıklanabilir. Dolayısıyla yaşadığımız evren mekanik bir evrendir. Pek çok insan aslında bu şekilde yaşar. İnsanların öteki kısmı ve büyük bir kısmı çevrelerine baktıklarında gördükleri şeylerin son değil, uç olduğunu görürler. Yani ağaca baktığınızda, meyveyi gördüğünüzde bilirsiniz ki o ağacın sadece ucudur. Onun dalları, yaprakları, gövdesi, kökleri vardır. Ve o bir başka yerden beslenerek meyveye dönüşür. İşte imanlı dediğimiz bu insan tipi de çevresine bakar ve gördüğü her hareketin arkasında görünmeyen bir kuvveti, görünmeyen bir eli sezinler, sezgiler. Bu gerçekten imanın başladığı noktadır. Çünkü bu nokta olmazsa dua edemezsiniz. Çünkü eğer yoksa dua etmek de anlamsızdır. Ellerinizi açıyorsunuz, neyi açıyorsunuz? Boşluk. Eğer boşluğun ötesinde bir şey yoksa. İşte bugünkü bu İncil'de anlatılan mucizede bunun güzel yansımaları var bu düşüncenin. Hastaları o zamanın adetine göre mabette havuzlar var, onun yanına getiriyorlar ve bir adet var, bir anlayış var. Rabbim meleği günün olur olmaz bir saatinde geliyor ve suları karıştırıyor.
Yani normal bir havuzda, içeride olan bir havuzda su çalkalanmaz kendi kendine. Ama çalkalandığı zaman bu meleğin karıştırdığı suya lütuf bıraktığı anlayışı var. Dolayısıyla ona ilk giren kişi oradaki lütufu alıyor ve iyileşiyor. İkinci girerseniz kaybettiniz. Zaten tek kişilik bir lütuf, tek kişilik bir şifa. Dolayısıyla bir şekilde yarış var. Orada olan bütün hastalar, hasta yakınları gözlerini dikmişler suya. Suda çalkalanma oluyor ve çalkalanmadan sonra hemen birisi suya atlıyor orada. Atlayan da şifa alacak inancı var. otuz sekiz yıldır orada yatalak olarak bekleyen bir zavallı var. Su çok çalkalanıyor ama kendisinden önce birileri atlıyor. Şimdi bu elbette ki doğru mudur, yanlış mıdır İncil yazmıyor bunu. Ama insanlar gerçekten inanıyorlar ki ve bu doğrudur. Bu dünyada bazı hareketler vardır ki, bazı eylemler vardır ki melekler yaratırlar. İyi ve kötü melekler. Uğursuzluk denilen bir şey vardır. Lanet denilen bir şey vardır. Bereket denilen bir şey vardır. Kötü göz denilen bir şey vardır. Ölmüşlerin hayır duaları vardır. Bütün bunlar görünmeyen dünyadadırlar ve bizim yaşadığımız dünyada bir şeyleri harekete geçirirler. Önemli olan gerçekten orada uygun zamanda ve yerde bulunmak ve o bereketi almak ve kötü olandan da bir şekilde korunabilmektir. Onun için bizim bütün hayatımız bununla geçer. Yani Tanrı'nın lütuflarına erişmekle. Nasıl erişebiliriz? Ve işte İsus adama yaklaşıyor, otuz sekiz yıllık acısını görüyor ve adama diyor, iyileşmek ister misin? O da diyor ki, sorun bu, elbette isterim. Ama beni suya atacak kimsem yok. Su çalkalanıyor, hep birileri benden önce giriyor. İsus diyor ki, kalk diyor, şilteni topla ve yürü. Birdenbire adamın içine kuvvet giriyor ve adam ayağa kalkıyor ve otuz sekiz yıl sonra ilk defa adımını atıyor.
Bence onun attığı adım Ay'a ilk adım atan astronotun adımından daha önemli, daha değerli ve daha büyük bir olay. Çünkü insanın Ay'a çıkması doğal bir şey. Bilimin, teknolojinin doğal gelişimiydi. Oysa otuz sekiz yıllık kötürüm bir adamın ilk adımını atması ve üstelik bunu bir kişinin ağzından çıkan sözle gerçekleştirilmiş olması gerçekten dünya tarihinde en büyük adımlardan birisidir. Çünkü bize çok daha büyük bir bilimi, çok daha derin bir ilmi açıklıyor. Nedir o ilim? Nedir o bilim? Var olan her şeyin kökeninde Tanrı'nın sözü durur. Bizim durağan dediğimiz şeyler, bizim kendiliğinden dediğimiz şeyler aslında altında Rabbin sözünü barındırırlar. Yuhanna İncil'inin başladığı gibi başlangıçta Tanrısal söz vardı. Tanrısal söz Tanrı'yla birlikteydi. Söz Tanrı'ydı. Var olan her şey onunla var oldu. Hiçbir şey onsuz var olmadı. İşte bu söz sevgili kardeşler var olan her şeyi biçimlendiriyor, onlara güç, enerji veriyor, onları yaratıyor. Gerçekten yaratılışın başlangıcında Tanrı diyor ışık olsun ve ışık oldu. O olsun sözü aynı zamanda ölsün de diyor. Hem olduruyor Tanrı hem öldürüyor Tanrı. Aynı söz yapıyor. Kısacası hayatın ve ölümün kaynakları aynı varlığın, daha doğrusu aynı yaratanın elindedir. Ve o yaratan sözleriyle evreni yönetmektedir. Ve Jesus daha sonra bu bölümde diyor, babam hep çalışıyor, ben de çalışacağım. Gerçekten Tanrı hiç durmadan yaratılışı yaratışına devam ediyor. Maalesef biz göremiyoruz. Bizim gördüğümüz tek şey dışta olan şeyler. Sadece biz kabuğu görüyoruz ama içeride olanları bilmiyoruz. İnsanı tanımak isteseniz mesela ve sadece insanı dış görünüşüyle, kabuğuyla, derisiyle tanıdığınızı zannetseniz tanımış olur musunuz insanı? O derinin altında daha nice organlar var, değil mi? Gözükmeyen kalp, yürek, Böbrekler, pankreas, karaciğer, bağırsaklar, sinirler, trilyonlarca ve trilyonlarca hücre. Derimizin altında o. Bütün bunların altında da canımız var. O canın da altında ruhumuz var. İnsan, mikrokozmos, küçük bir evren. Ve böyle bir evrende sevgili kardeşlerim, biz sadece yüzeye bakıp yetinemeyiz. Bilgiyi isteyen kişi, ilmi isteyen kişi, evreni tanımak isteyen kişi daha derine inmek zorundadır. Ve daha derine indiğinizde her şeyin altında Tanrı'yı bulacaksınız. Her şeyin altında Yaradan'ı bulmadığınızda o zaman körsünüz demektir. Sadece ve sadece derinliğe inmeye başladığınızda görmeye başlarsınız. Onun için sevgili kardeşlerim, biz Zadi'yi kutladığımız, yaşamı ve ölümü biraz daha yakından tanımaya çalıştığımız bu günlerde gerçekten bunun bilincine varmamız gerekiyor. Biz buradayız. Bu evren burada. Biz istediğimiz için değil, kendi kendimize de değiliz. Bir söz bizi var ediyor. Bir söz bize nefes veriyor. Bir söz bizi yürütüyor. Bir söz bizi kötürüm yapıyor. Bir söz bizi öldürüyor. Ve bu söz insan sözü değil. Bu söz tanrısal bir söz. Ve bizim işimiz bu sözle. Onun için bu sözü tanımalıyız. Bu söze saygı duymayı öğrenmeliyiz. Çünkü bu söze saygı duymazsak eğer, o zaman o sözün karşısına dikileceğiz ve o söz bizi içten mahvedecek. Bakın dünyadaki bütün kötülüklere, dünyadaki bütün mutsuzluklara, bu güzel bahar gününde yeryüzünde akan kanlara, gözyaşlarına, cehenneme çevrilmiş insanlığa bunun tek bir açıklaması var. Hayatı yaratan söze insanlar saygı göstermiyorlar. Ona kulak asmıyorlar. Zannediyorlar ki böyle bir söz yok. Her şey kendi kendine. Her şey kendi kendine oluşmuş. Ve o zaman bu söz sevgili kardeşler hepimizden intikam almaya başlıyor.
Hiç kimse Rabbin sözünü yere düşüremez. Onun izniyle bir müddet biz yere düşürüyoruz. İzin veriyor kendisi. Ama bu bizi aldatmasın. Tanrı'nın sözü ebedidir. Başlangıç ve son yok. Yaşamın ve ölümün anahtarları onun elindedir. Ve o söz İsa Mesih'te bedenleşti. Bizden birisi oldu. Bizim yerimize günahı yendi. Bizim yerimize ölümü yendi. Ve bir gün baş meleğin boru sesiyle bütün evrene tekrar haykıracak. Işık olsun dediği gibi, hayat olsun dediği gibi, dağlar, tepeler, yıldızlar olsun dediği gibi diye, diyecek bütün ölüler dirilsinler. Biz o sesi tanıyoruz. O ses dört günlük ölü Lazarus'un mezarının başında durdu ve dedi, Lazarus dışarı gel. Lazarus dışarı gelmemezlik yapabilir miydi? Ölüm direnebilir miydi o söze? Ölüm efendisinin sözüne direnebilir miydi? Direnemezdi. Ve Lazarus dışarı geldi. Sevgili kardeşlerim, hayat veren söz sizin içinize girsin. Sımsıkı tutun o hayat olan sözleri. Bir gün gelecek, hayatınızda biriktirdiğiniz en değerli şey olduğunu göreceksiniz. Altından, gümüşten daha değerli olduğunu anlayacaksınız o sözün. O söz şu anda da size hayat veriyor. O söz şu anda da sizi yeniliyor, şu anda da sizi değiştiriyor. O söz sizi büyütüyor. Çünkü o söz tohumdur. Ve o sözle sevgili kardeşler, hayatınız yeni bir anlam ve yeni bir boyut kazanıyor. Bugün Kırmızı Hafta, elbette ki biz doğaya baktığımızda, doğanın canlı, canlanışına baktığımızda kendi kendine canlandığına inanmıyoruz biz. Tekrar tanrısal söz onlara dedi: canlanın, renklenin, büyüyün, bereketlenin ve çoğalın. Burada gerçekten kötürüme kalk, şilteni topla ve yürü diyen söz Bizim çevremizde duyduğumuz sözdür, tohumun çatlama sesidir o, yaprakların hışırtısıdır, yeni doğan bebeğin sesinde yankılar. Gerçekten Tanrı'nın sesi ve Tanrı'nın sözü her taraftadır ama İsus vaazlarını hep şöyle bitiriyordu: İşitecek kulakları olan işitsin. Gerçekten Tanrı'nın tabiatta içkin olan sesini işitemezsek biz hiçbir şey işitemeyiz. Hiçbir şey anlayamayız. Hiçbir şeyi çözemeyiz. Bir Rabbimiz var, bir Tanrımız var, bir Yaradanımız var. Hiçbir şey tesadüfen değil. Her şey bir yolu izler, her şeyin bir yörüngesi vardır ve biz de o büyük planın küçük parçalarıyız. Küçük ama önemsiz değil. Gerçekten sevgili kardeşlerim, büyük bir Tanrımız var. Onun için karıncayla fil aynı değerde. Onunla, onun için bir atom ve bir galaksi aynı değerde. Hepsini aynı dikkatle yaratır, aynı dikkatle yönetir. Hiçbir şey onun dikkatinden kaçmaz. Saçınızın telleri sayılıdır. Dallardaki serçelerden hiçbirisi onun izni olmadan yere düşmez. Onun için korkmayın. Senin için de bir sözü var Tanrı. Ne zaman doğacağın, kimin çocuğu olacağın, hangi ülkede, hangi ailede olacağın o söze göre belirlendi. O söze göre ömrün belirlendi. O söze göre yaşıyorsun sen. Ve o sözün sana verdiği özgürlükle gideceğin yeri belirleyeceksin. O söz seninle sözlenmek istiyor. O sözle bu dünyada sözlen. O sözle hayatını bağla, o söze adan. O zaman asla ve asla pişman olmazsın. Çünkü o güçlü bir sözdür, yoktan var eden bir sözdür, teselli eden sözdür, mucizeler yaratan sözdür. Onu işitmeye eğil kulaklarını, onu takip et, onu ara, altından, elmastan, bütün zenginliklerden ziyade onu yücelt. O zaman o seni başka türlü tanımaya başlayacak, o seninle başka türlü konuşmaya başlayacak. Sevgili kardeşlerim, İncil der ki, bütün görünen şeyler görünmeyenlerden meydana gelmiştir.
Eğer biz tanrısal söze değer vermeye başlarsak, o sözün bizimle konuştuğuna, konuşmak istediğine, bizimle arkadaş olmak istediğine inanmaya başlayacağız. Bunu tatmaya ve denemeye başlayacağız. Onun için Tanrı'nın sözüyle yüklenin, Tanrı sözüyle dolun. Boş bir tarlayı düşünün. İnsan yüreği ve insan aklı öyledir. O tarla içine düşen sözlerle yeşerir. O tarla içine atılmış tohumlarla yeşerir. Her insan böyle bir tarladır. Her insanın ruhu böyle bir tarladır. Orada her bir küfür bir tohumdur. Her bir yanlış söz, her bir lanet bir dikendir, bir çalıdır. Orada sizin içinize ekilmiş her dünya, dünyevi söz bir yabani bitkidir. Tanrı'nın yaşam veren sözünü ekin tarlanıza. O buğdaydır. Ekerseniz onu, beslerseniz onu bire karşı otuz, altmış ya da yüz verir. Onun için sevgili kardeşlerim, bizim hayatımız, iman hayatımız içimize ekilmiş yanlış sözleri ayıklamak ve oraya Rabbin hakiki sözlerini ekmek üzerinedir. Siz bugün bunun için geldiniz buraya. İçinize Tanrı'nın sözleri ekilsin diye geldiniz. Tohumlar düşsün diye geldiniz içinize. İyi yaptınız. Çünkü bütün hafta boyunca çok çok sözler düştü yüreğinize. Ve onlar sizi felç ettiler. Onlar sizi boş bekleyişlere koydular. Halkın söylentileriydi otuz sekiz yıldır o adamı o havuzun orasına bağlayıp duran. Su çalkalandığında havuza girmeliymiş. Gerçekten sevgili kardeşler, bizi bu dünyanın yanlış sözleri ne kadar çok çok bekletiyor. Boş kapılar önünde, kapalı kapılar önünde bekleyip duruyoruz. Bir parça mutluluk arıyoruz, bir parça huzur arıyoruz, bir parça teselli arıyoruz. İnsan sözlerinden yardım bekliyoruz. İnsan sözlerinden övgü bekliyoruz. İnsan sözleriyle rahatlamak istiyoruz. Ve boş yere, otuz sekiz yıl boş yere. Ve işte birisi geliyor, bir adam geliyor, adını bilmediği bir adam. Ve ona sadece bir cümle söylüyor. Kalk, şirpeni topla ve yürü. Ve her şey değişiyor.
Böyle biriyle karşılaşmak bir insanın hayatının en büyük şansıdır, en büyük zenginliğidir. Hisus'tur onun adı, Rablerin Rabbi, kralların kralıdır. Kendi kadın kanıyla satın almıştır bizim için günahlardan affı ve dirilişi. Onunla dost ol, onun sözlerini dinle, seni bütün kötülüklerinden kurtaracak, bütün körlüklerinden arındıracak, sağırlıklarını giderecek, Tanrı'yla seni evlat yapacak ve yücelerle konuşmayı öğreneceksin. Ve anlayacaksın ki bu evren, senin gördüğün bu evren sadece kabuktur. Daha derinliklerinde ne dünyalar, ne derinlikler, evrenler içinde nice evrenler, boyutlar ötesinde nice boyutlar var. Rab hepinizi bereketlesin sevgili kardeşler. Kendi sözüyle bereketlesin. Şimdi okuyan kist yapacağız.